Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ceddidu imanekum billah ilahe illallah. Hikmetini soruyorsunuz. Onun hikmeti çok sözlerde zikredilmiştir. Bir sıra hikmeti şudur ki insanın hem şahsı hem alemi her zaman teceddüd ettikleri için her zaman tecdid-i imana muhtaçtır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde demiş ki Ceddidu imanekum billah ilahe illallah. Yani ki yani ceddidu imanekum bila ilahe illallah, imanınızı la ilahe illallah'la yenileyiniz, tecdid ettiriniz. Yani ondan sonra başka bir hadis-i kerimede e, hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki benim ve benden önceki peygamberlerin en yüksek davası, en büyük zikirleri yine la ilahe illallah'tır diyor. Yani onun için yani hakikaten la ilahe illallah e, çok büyük bir zikirdir. İnsan da burada diyor ki her zaman değiştiği için, yani her zaman insanın bir alemi gidiyor, yeni bir alem geliyor. Nasıl mesela diyelim ki bahar gidiyorsa yaz geliyor, bahar gidiyor, yaz geliyor, sonbahar geliyor, kış geliyor. Alemler nasıl de- değişiyorsa, çiçekler nasıl değişiyorsa, göle bakıyorsun mesela, suya bakıyorsun, aynı şekilde bunlar nasıl değişiyorsa, ondan sonra bu nebatat olsun, ağaç olsun, her şey nasıl değişiyorsa insan da aynı şekilde kainattaki her şey gibi değişiyor. Şimdi bu e, bütün bu yenilemeler, bu e, tecdidler içinde insanın, e, onun için bir sürü hikmeti şu, insanın hem şahsı hem alemi her zaman değişiyor. İnsanın hem şahsı değişiyor hem alemi değişiyor. Tecdid ettikleri için her zaman tecdid imana muhtaç. Onun için insan her zaman imanını yenilemeye muhtaçtır. Peki imanını yenilemek için insan ne yapacak? Neye muhtaçtır? Ondan bahsedeceğiz şimdi bu hadis üzerinde. Zira insanı her bir ferdi manen çok efrad var. Zira insanı her zira insanın her bir ferdinin manen çok efradı var. Yani insanın insan bir ferdidir ama insanda farklı latifeler, duygular, hisler bulunduğu için bir insan bazen birçok e, fert hükmündedir yani. Mesela insanın e, bir nevi yani e, o nebatatlar, şeyler, yani bütün o zira insanın her bir ferdinin manen çok efradı var. Her bir ferdinin manen çok efradı var. Ömrünün seneleri adedince, bak insanın ömrünü, ömrünün seneleri adedince, belki günleri adedince, belki saatleri adedince birer ferdi ahar sayılır. Yani insan seneleri, ömrünün seneleri boyunca, günleri boyunca, Belki saatleri boyunca insan bir başka bir insan sayılır. Yani her sene insan başka bir insandır. Her her ay insan başka bir e, insandır. Her e, gün insan başka bir insandır. Her saat insan başka bir insan sayılır. On, o böyle diyor. Çünkü zaman altında, çünkü zaman altına girdiği için o ferdi vahid bir model hükmüne geçer. Her gün bir ferdi ahar şeklini alır. Çünkü zaman altında girdiği için o ferdi vahid bir model hükmüne geçer. Her gün bir ferdi ahar şeklini giyer. Hem insanda hem insan hem e, insanda bu taaddüt ve teceddüd olduğu gibi tavatun ettiği alem dahi seyyardır. İnsanın o o alem de gidiyor yani. Hem nasıl insan böyle adedi fazladır, yani alemi böyle çok değişiyor, çok e, fazla çeşitleniyor. Aynı şekilde alem de değişiyor. O gider başkası yerine gelir. Daima tenevvü ediyor, daima çeşitleniyor alem. Her gün başka bir alem kapısını açıyor. Her gün insanın başka, her gün insana başka bir alemin kapısı açıyor. Onun için burada iman ise hem o şahıstaki her ferdin, her ferdin iman ise hem o şahıstaki her ferdin nuru hayatıdır. Hem girdiği alemin ziyasıdır. La ilahe illallah ise o nuru açar bir anahtardır. Demek ki iman bizdeki e, o şahıstaki yani iman bizdeki nedir? Hayatın nurudur. Ama bu nuru da ne açıyor? İşte la ilahe illallah o nuru açıyor. La ilahe illallah o nuru açan birer anahtardır. Hem iman ise hem o şahstaki her bir ferdi nuru hayatıdır. Hem girdiği alemin ziyasıdır. İman girdiği, iman bir yere girdi mi nurlandırıyor. İman insanı kalbine girdi mi insanı kalbini nurlandırıyor. Hayat veriyor. Ziya odur, nur odur. İşte la ilahe illallah da o nuru artıyor. O nuru tecdid ediyor. O nuru yeniliyor. Şimdi burada bahsedecek. Hem insanda madem nefis, heva, vehim ve şeytan hükmediyorlar, çok vakit imanını rencide etmek için gafletinde istifade ederek çok hileleri ederler. Şüphe ve vesveselerle imanın nurunu kaplarlar. Şimdi insanın düşmanları çoktur. İnsanın düşmanları işte diyelim ki ne? İşte nefis, heva, vehim, şeytan, bunlar hepsi insana hücum ediyor. İnsandaki o bulunan iman nurunu kaplıyor, kapatıyor, siyahlandırıyor. İnsanda az bir şey nur varsa, iman nuru varsa bunlar bitiriyor o insandaki o heva, arzu, istek.
Ondan sonra dünyavi hisler. Bunlar nedir? Bu nefis. Bak insanın en büyük düşmanı nefsi. Ondan sonra nefse yardım eden şeytan. Bak bunlar ne yapıyor? İman, o ne yapıyor? İmanın rencide ediyor. İnsan imanını kirletiyor. İnsan kalbindeki yani muhali e, iman kalptir ya. O kalbi ne yapıyor? Bitiriyor. Bırakmıyor. Onun için bak insanın gafletinden e, et, e, rencide etmek için bak hem insandaki hem insanda madem nefis, heva, vehim ve şeytan hükmediyorlar. Çok vakit imanı rencide etmek için gafletinde istifade ederek çok hileleri, çok hileleri ederler. Şüphe ve vesveselerle iman nurunu kaparlar. Şüphe ve vesveseler veriyor. Şüphe ve vesveseleri veren nedir? Heva, nefis, heva, his. Ondan sonra vehim, şeytan. Bak bunlar sürekli ne yapıyor? İnsana vesvese veriyor, şüphe veriyor. O kalbindeki iman nurunu çıkartıyor. O iman nurunu kaplıyor, kapatıyor. Evet. Onun için bak e, o insan, şeytan madem şeytan, nefis, heva, vehim bunlar e, insanın gafletinde, yani gaflet nedir? İnsanın, insanın Allah'tan behaber olması. İnsan bu Allah'tan behaber olunca, gaflete olunca, ibadet olmayınca, namaz, niyaz olmayınca, sürekli kötü arkadaşlarla kalkıp oturunca, sürekli gıybet edince, bütün bunlar olunca bu sefer bak işte tam burada la ilahe illallah o vesveseleri, o şüpheleri, o nefsin önüne geçiyor. Şimdi mesela diyelim ki la ilahe illallah dedik. Ama la ilahe illallah demek aynı zamanda düşüneceğiz ki her şeyin dizgini onun elindedir. Her şeyin anahtarı onun elindedir. Cennet, cehennem onun elindedir. Dizgini Allah'ın elindedir. Tasarruf bak la ilahe illallah dedik ama la ilahe illallah manası bileceğiz ki bak her şey birisi idare ediyor. Güneşi birisi idare ediyor. Gel baharı, yazı, kışı bak her, her şey birisi idare ediyor. Onun için bak ondan onun dışında mesela düşüneceğiz böyle. Her şeyin dizgini Allah'ın elinde olduğunu düşüneceğiz. La ilahe illallah dediğimizde her şey onun tasarrufunda. Onun bak onun izni olmadan bir karınca bile yerin uçmaz. Onun izni olmadan bir karınca bile uçmaz. Her şeyin Allah'ın tasarrufunda olduğunu düşüneceğiz. La ilahe illallah dediğimizde. Gelecek, geçmiş, musibetler bunlar hepsi nedir? Allah'ın emriyle gelip geçerler. Bak böyle düşüneceğiz aynı zamanda la ilahe illallah dediğimizde. Şimdi hem zahiri şeriat muhalif, hem zahiri şeriata muhalif düşen ve hatta bazı imamlar nazarında küfür derecesinde tesir eden kelimat ve hareket eksik olmuyor. Onun için her vakit, her saat, her gün tecdid imana bir ihtiyaç vardır. Demek ki her gün, her gün, her saat İnsan ne tecdid imana muhtaçtır bak. Onun için insan ya öyle kelimeler insanın elinde ağzında çıkıyor ki insanı küfre sokuyor, yani insanı küfre götürüyor. Bak onun için böyle insanın elinde küfre götürecek kelimeler, insanı ağzında küfre götürecek sözler, kelimeler çıktığı için onun için insan la ilahe illallah diyecek ki o imanı e, yenilesin, yani o sözü söylediği sözü Allah silsin, yani imanı yenilensin, yenilensin, iman kalbine geçsin. Onun için bak biz bilmiyoruz ki e, ağzımızda bin bin kelime çıkıyor. Hangisi küfür olduğunu bilmiyoruz ki. Bak işte bak ne kadar, bak onun için her vakit bak insan her vakit, her saat, her gün tecdid imana muhtaç, yani imanı yenilemeye muhtaçtır bak. Her vakit, bak bunu çok güzel bir söz. Her vakit, her saat, her gün tecdid imana bir ihtiyaç vardır yani. Sadece bir gün değil, bir dakika değil, bir saniye değil. Bak her bütün vakit, her saniye, her dakika. Çünkü insanın ağzında çıkan sözler bazen biz bilmiyoruz bu. Yani öyle şeriat öyle hükmetmiş, yani bazı imamlar öyle hükmetmiş. Bizim ağzımızda çıkan sözler bizi küfre soktuğu için biz İmanımızı her zaman e, dediğim gibi bu la ilahe illallah'la her vakit, her saat, her gün tecdid imana bir ihtiyaç vardır. Bak bir ihtiyaç nasıl yemeğe, suya, yani bir saat, bir dakika yemek yemesek açlıktan diyor ay havar öldük. Aynı şekilde insanda her dakika, her vakit imana, imanı tecdid etmesi lazım. İhtiyaç var çünkü. Nasıl? Yani ruhun ihtiyacı var. Biz belki bilmiyoruz ama içinde bulunduğumuz gafletten dolayı bilmiyoruz ama ihtiyaç hissediyor. İhtiyaç var yani. Allah zikri dilimizden düşürmesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sahibi ecmaîn.